Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Toplu iş sözleşme sürecine geçebilme için tam altı yıldır biz Tek Gıda-İş Sendikası olaraktan bir hukuk mücadelesi verdik.
Biz hakkımızı istiyoruz sadece.
İşverenin hukuksuz tavrına karşılığı birlikte verdiler. Fabrika önünden işverene seslendiler.
Direne, direne kazanacağız.
Yani sözleşme yapana kadar, bizi içeri alana kadar, almazlarsa bir ay daha çıkarsınlar, biz buradayız yani.
Biz her gün buradayız. Yağmur, çamur, kar, soğuk, güneş bizi etkilemeyecek.
Tekirdağ Çorlu'da toplu iş sözleşmesi masasına oturmayan Bel Karper, sendika temsilcisini işten atarak on iki işçiyi ücretsiz izne çıkardı.
Beni ikna etmeye çalıştılar sendikadan istifa edip arkadaşlarımı istifa ettirmem konusunda. Ben bunu kabul etmeyince suç oldu, işten çıkardılar.
Hep birlikte buradayız. Sonuna kadar da direneceğiz.
Tek Gıda-İş Sendikası'na üye olan emekçiler fabrika önünde hemen eyleme başladı.
Bu mücadele on bir değil, yüz on günde sürse, bin günde sürse Tek Gıda-İş Sendikası bu mücadelesinden asla vazgeçmeyecektir yani.
Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz hakkımızdan. Devamlı burada olacağız. Ta ki onlar pes edene kadar biz pes etmeyeceğiz.
on bir gündür işlerini geri isteyen emekçilere fabrikadaki sendikalı olan işçiler de destek verdi. İşverene birliktelik mesajı veren işçiler evlerinde yaptıkları ürünlerini getirerek kahvaltı yaptı.
Hukuk tanımaz Bel Karper yöneticileri bu arkadaşların haklarını elinden almak için elinden gelen baskı ve zorbalığı gösteriyorlar.
Toplu iş sözleşmesini kazanana kadar buradayız.
Tek Gıda İş Genel Başkanı Mustafa Türkel de eylemdeki işçilerle telefonda görüştü. Emekçilerin yanında olduğunu söyleyen Türkel, mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Mücadeleniz, mücadeleniz kutlu olsun. Bilesiniz ki hepiniz işinize dönene kadar hiç kimsenin hiçbir kaybı olmadan işine açına dönmesini sağlayana kadar Tek Gıda-İş Sendikası olarak maddi manevi bütün gücümüzle sizi destekleyeceğiz. Biz bu mücadelede hepimiz yüzümüzün akıyla çıkacağız.
Emekçiler işlerine geri dönene ve toplu iş sözleşmesi süreci olumlu sonuçlanana kadar mücadeleye devam edecekler.
Herkesin mutlu olduğu bir toplu iş sözleşme imzalayana kadar biz bu mücadeleyi asla bitirmeyeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.